Çevresi 40 santim olan bir dikdörtgenin alanı en fazla ne kadar olur? İlk önce dikdörtgenin bir kenarına x, diğer kenarına 20 eksi x diyeyim. Benim için dikdörtgenin alanı 20 eksi x çarpı x olur. Yani kısa kenar çarpı uzun kenar. X içeriye dağıttığım takdirde 20 eksi x kare benim için dikdörtgenimin alanı ifadesi olur. Ben alanın maksimum yapmak istediğimden dolayı bu ifadenin türevini alıp 0 eşitlediğimde ben dikdörtgenin maksimum alanını bulabilirim. Bu işlemleri devam ettirdiğimde x eşittir 10 ifadesini yakalıyorum. Bu benim bir kenarım oluyor. Ben x yerine her yerde 10 yazdığım zaman benim dikdörtgenin alanı 10 çarpı 10 yani eşittir en fazla 100 santimetre kare olduğunu yakalarım. Fakat türevden değil de farklı bir yoldan gidecek olursak bir kenarına x, diğer kenarına y diyeyim. X çarpı y'nin maksimum olmasını istediğimden dolayı ben x artı y eşittir 20 bilgisinde x ve y'yi birbirine en yakın seçmek zorundayım. Biliyorum ki x ve y birbirine çok yakın olduğu zaman alanın maksimum olmasını yakalayabilirim. Toplamları 20 olan ve birbirine en yakın olan iki sayı 10 ve 10'dur. Ben buradan da 10 çarpı 10 yapıp dikdörtgen alanını en fazla 100 olabilirim. Burada unutmamamız gereken nokta karede özel bir dikdörtgendir. Bunu aklımızdan çıkarmamakta fayda var.